Baktığımızda ayrıca mesela bu çocukların mükemmeliyetçi çocuklar, ileride de mükemmeliyetçi olacak ya, daha çok duygularına fırsat verilmemiş çocuklardır. Yani bu çocukken eğer şöyle utandırıldıysanız, ay ne kadar sessizsin ya da ne kadar konuşkansın, ne kadar duyarlısın, fazla alıngansın gibi aslında çocukken sahip olabileceğiniz duygularla ilgili utandırıldıysanız ve suçluluk duyulduysanız muhtemelen sizin mükemmelliyetçi anne babalarınız vardı, ebeveyniniz vardı. Bunlar ileride sizi de çok şekillendiriyor tabii ki. Ayrıca mükemmeliyetçi anne babaların çok sık kullandığı birkaç cümleden bahsetmek istiyorum. Mesela çocuk üzülür ya da kızar. Hemen şöyle derler: böyle hissetmen yanlış, aptallık ediyorsun. Ya da mesela sürekli ağlaman ne kadar sıkıcı, sürekli mızmızlanman beni çok yoruyor gibi. Normal duygularına fırsat vermemek aslında çocukta şu mesajı doğuruyor: olduğum gibi kabul görmüyorum. Ağladığımda kabul görmüyorum, somurttuğumda kabul görmüyorum. Sürekli bir performans sergilemeliyim. Neşeli, tatlı, konuşkan, ne bileyim zeki, böyle olmalıyım. Akıllıca sorular sormalıyım, aptalca bir soru soramam gibi. Bunlar da çocukken baskı yaratıyor tabii ki de. Tabii bunlar sadece anne baba yapmıyor, bunu öğretmenler de besliyor ve sonra da dediğimiz gibi günümüzde aslında en çok besleyen de sosyal medya oluyor.
Evet.
Özellikle de ergenler çok maruz kalıyor. Yani hiçbir yönden kendilerini tatmin edemiyorlar. En başta konunun başında dediğiniz gibi eskiden insanlar bu kadar bu kaygılarda değildi. Şu bedende olmalıyım, bu başarıda olmalıyım. Çünkü kıyaslayacağımız kişiler komşumuzdu, çevremizdi, 3-5 kişi vardı. Ama şimdi oturduğumuz yerden başlangıç noktamızı unutarak Amerika'da ya da İngiltere'de doğmuş farklı koşullara sahip bireylerle çok hızlıca kıyaslıyoruz ve kıyaslanıyoruz.
Evet.